Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber 1 Ağustos'tan sonra gelecek yeni değişiklikten bahsedeceğim. Değişikliğimize baktıktan sonra bizi nasıl etkilediğini, karlılık anlamında yüzdelik olarak neler etkilediğini görmüş olacağız zaten. İsterseniz hızlıca biz bildirimize geçelim. Önümüzde zaten gözüküyor. Siz yine buradan okuyabilirsiniz. Ben yine açıklamalar kısmında da linkini bırakırım. Siz yine oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Amazon bize verdiği hizmetlerin artık KDV'sini kesmeye başlayacak. Normalde kesmesi gereken bir şeydi. Fakat biz Lüksemburg'dan faturalandırdığımız için genel olarak İngiltere tarafındaki faturalandırmaları es geçebiliyorduk ya da geri alabiliyorduk. Fakat burada aşağıda belirttiğim ülkeler İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Hollanda, Polonya, Belçika gibi ülkelerde artık olduğunuz yerden vergilendireceksiniz. Faturalar aynı bu taraftan gelecek. Bunun dışında satış yapıyorsanız yine Amazon Service Europe tarafından vergilendiriliyor olacaksınız. 1 Ağustos'tan sonra ne değişecek? Biz Amazon tarafında bir ürün satıyoruz. Bunun tabii kesintileri var biliyorsunuz Amazon'da satış yapmanın. Eğer FBM olarak satış yapıyorsanız referral fee ödersiniz. Ama FBA olarak satış yapıyorsanız hem referral fee hem de FBA fee ödersiniz. Referral fee kategoride satış yaptığınız için herkesten kesilen bir ücret. Ama FBA fee o ürünün müşteriye ulaşması, iade gelmesi ve o deponun içerisinde bulunmasının ücretlerini keser. Boyutuna, hacmine göre değişir zaten biliyorsunuz. Bunların KDV'si kesilmeye başlanacak. Eğer siz KDV kaydınız varsa muhasebecinize verirsiniz. Mahsuplaştırma işlemi olur. Aynı zamanda VAT muaf olsanız da sizin için bir gider kalemi sayılır. Ama VAT'ınızdan düşüremeyeceğinizden dolayı VAT olanlar için biraz daha faydalı bir şey bu. Tabii ki burada VAT muaf olmakla VAT kayıtlı olmanın avantaj ve dezavantajlarından bahsetmeyeceğim. Yine onu başka bir video konusu olarak değerlendirelim. Belki de bu video izlediğinizde gelmiş olabilir bu video. Yine gördüğünüz ekran Amazon'un forum ekranı. Forumun içerisinde yine bazı arkadaşlar yazışmışlar burada. Yine siz isterseniz okuyabilirsiniz. Bu bildiriyi yayınlayan yine bir moderatör. Büyük ihtimal zaten İngiltere tarafında satış yapıyorsanız ya da diğer pazar yerlerinde size otomatik mail gelmiş olması gerek. Biz buna hazırlıklıydık zaten. Öncesinde yine eğitimde de bunu bildirdim. Biz karlılıklarımızı buna göre ayarlayarak yolluyoruz. Birkaç aydır zaten ürünlerimizi. Yine siz aşağı tarafta okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten Amazon'un yaptığı kötü bir değişiklik olduğundan dolayı da dislike butonuna basmışlar. Arkada da insanlar yine feryan figat ağlıyorlar. Akıllarında çok fazla soru var. Şimdi geçelim isterseniz bizi üründe ne kadar etkileyecek, karlılığı nasıl etkileyecek bunları görelim. Ben sizin için iki tane ürün açtım. İngiltere pazarında açtım bunları. Siz isterseniz Almanya, Belçika, Fransa, İtalya gibi diğer ülkelerde de bakabilirsiniz. Burada bir ürün var gördüğünüz gibi. Ben buna 8 pound bir ürün maliyeti ekleyeceğim. Yaklaşık %55 ROI var, yatırımın geri dönüşü. 4.44'te net kar ediyorum bu üründen. Şimdi aşağıya geldiğimizde biz ürünün SellerAmp kısmından, Profit Calculator'dan ne kadar fee ödediğimizi, kesintilerin ne olduğunu göreceğiz. Biliyorsunuz SellerAmp'te otomatik bunların hepsi hesaplanır ve bize öyle bir karlılık verilir. Eğer kullanmadıysanız ya da kullanmıyorsanız kesinlikle kullanın. Helium 10'den bence daha iyi ve daha ucuz bir yazılım. Aşağıda yine linki bulunuyor zaten. Şimdi gelelim bizim ne kadar kar ettiğimize. Az önce zaten bahsetmiştim.
4.44 pound tane başı kar ediyoruz. Gördüğünüz gibi zaten ürün Fairy'nin bir ürünü. Biraz da büyük. Deterjan, tablet gibi bir ürün. Biz ne kadar fee ödediğimize bakalım şimdi. Referral fee gördüğünüz gibi zaten bazı kategorilerde 10 pound'un altındaysa farklı, 10 pound'un üzerindeyse farklı bir fee keser bizden, kesintimiz olur. Altında da fulfillment fee'yi görüyorsunuz. Bu depoda bulunması, ürünün gönderilmesi, iade süreçleri vesaire için Amazon'un bizden kestiği ücrettir. FBM olursanız tıklayalım FBM'e. Gördüğünüz gibi bu kesmiyor zaten. Ama siz FBA yapıyorsanız bu kesinti zaten geliyordur size. Şimdi ödediğimiz toplam bizim 9.63 total fee'miz var. Bizim Amazon'dan kesintilerimiz bunlar. Yani 24 pound'luk bir satış yapıyorsunuz ama yaklaşık 10 pound'u zaten Amazon alıyor bu tarafta. Kargo parası ve Amazon'un diğer giderleri için. Bizim ödeyeceğimiz fee aşağı tarafta bize SellerAmp zaten hesaplamış. 1.93 KDV'sini ödeyeceğiz bu hizmetlerin. Ürünün fiyatı değil, bizim harcamalarımız değil. Amazon'un bizden kestiği hizmetleri, Amazon'un verdiği hizmetler daha doğrusu. Amazon'da satış yapma hizmeti, ürünü depolama, yollama hizmetleri gibi düşünün. Fees kısmı yani. Bunun ismi de zaten VAT on Fees. Fee'lerin aslında KDV'sinin alınması demek. Yine özetlemiş olduk bu tarafta. 1.93 yani yaklaşık 2 pound'a yakında bu üründe ekstra fee ödemeye başlayacağız. Bir de farklı bir ürün açtım ki bunun da yaklaşık maliyeti 9'muş gibi yazdım. O ürün 24 pound'tu. Bu ürün yaklaşık 26 pound. Hatta 10 yazayım. Tam aralarındaki fark aynı olsunlar. Bu tarafta 7.94 kar ediyoruz. Yaklaşık aralarındaki fark aynı olmasına rağmen burada daha fazla kar ediyoruz. Bunun sebebi ne? Bu ürünün küçük bir ürün olması tabii ki. Aşağıya gelelim. Yine ben fee kısmını büyüteyim sizin için. Bu ürünün fulfillment fee'si 2.73 yani gördüğünüz üzere. Az önceki ürüne yaklaşık 5 pound'un üzerindeydi. Ürünün hacmi boyutuna göre değişen bir değişiklik. Kargo fiyatı, ürünün depoda kapladığı yer için bizden kesilen ücret. Burada yaklaşık toplam olarak bu ürüne 6.70 pound bir kesintimiz bulunuyor. Bunun KDV'si ise 1.34 yani VAT on fees diyoruz buna. 1.34 eklemiş olacağız. Tabii bu yolladığınız ürüne göre değişir, kategorisine göre değişir, pazar yerine göre bile değişiklik gösterebilir. Bazı fee'ler çünkü işte Almanya'da farklı, İngiltere'de farklı olabiliyor. Siz yine satış yaptığınız pazar yerinden kontrol edebilirsiniz. SellerAmp bunları otomatik hesaplamaya başlayacak zaten 1 Ağustos'tan sonra. Diğer yazılımların çoğu da 1 Ağustos'tan sonraya ayarlı. Mesela Sellerboard gibi. Bunlar yine size doğru yolu gösterecektir. Ama benim önceliğim tabii ki burada sizi bilgilendirmek. 1 Ağustos'tan sonra öyle saçma sapan fiyat kırılmalarını İngiltere, Almanya, Fransa, Belçika gibi Avrupa ülkelerinde yapmamanız olur. Tamamen sizin zararınıza. Bu zamana kadar kırdığınız fiyatlar da aynı şekilde sizin zararınız olduğu gibi. Bunu sadece bilgilendirmek için çekiyorum. Siz fiyat kırdığınızda bana bir şey olmuyor. Ben hala diğer pazarlarında satış yapmış oluyorum ama sizden gitmesini isterim bu ücretlerin.
Zaten bir ekstra olarak fee ödeyeceksiniz. Yani tahmini daha önceden yolladığınız stoklardan daha az kar edeceksiniz. Ama bunun hesaplamasını yapsaydınız eğer daha öncesinden biraz daha hazırlıklı olabilirdiniz. Bunu yine arada sırada Discord kanalımızda paylaşan arkadaşlar oldu ama eğitimin içerisinde yine birkaç son yayında bunları yine takip ediyor olduk. Videosunu da yine çekmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.